Şuradan geliyor.
O şeyin şuranın.
Bak. Şahin abi. Şurayı bir alak beraber şuraya kadar temizleyek var ya, ondan sonra sen şurayı alırken ben şu arayı çizerim, buraların dibini şurayı kesin burada
Sen oraya kadar bir al oranın dibini, kanal gibi, ben buraya alayım.
Değil mi?
Sen oraya bak kanal gibi.
Tamam.
Ha.
Şuraya kadar geleyim.
Ha, gel.
Sen buraya kadar geldikten sen o zaman hepsini onu sen bana geleceksin ben bana. Ben de ona kadar kazıyım burayı bir.
Ben logar yerini ayıklayacağım orada.
Ha, şu var olur. Tamam. Sen orayı vur, ben burayı vurayım o zaman oraya kadar. Kazmam da yapmam sonra. Ya burada tek sıkıntı şu hakkın yeter. Daha vereceğim hakkı. Yoksa şu an bir 50 santim bana derin olsa abi işte benim bağlasa götürseydi hiç sıkıntı olmayacak. Ama işte şey olmadığı için
Şurada sen olsan ne yapan kardeş?
yani tesisat kurtarmazsa tabii.
Bir elinde ha, hı?
Mümkün olunca derin Mümkün olunca derin derim ben.
Ha, ora derin olursa burada şeyin çok, imkanı çok. Ora ne kadar yukarı olursa burada imkanı olmaz. Burada ne imkanı olursa anne bir yanında ben onu kaldırırım. Başka imkanı olmaz.
İşte biz Mehmet abi elimizden geldiği kadar yükselirse diyoruz. Yani o ağda yükselirse ben neyi veriyorsun? Yoksa ben ne kadar genişletsem o kadar kurtaracağım. Yok abi. Bir de benim buraya götüreceğim şeyler yok. Gördüğün gibi burada boru yok. Ben burada bir boru. Tam ince. Bak şu boru. Değil mi? İnce boru. Bak bunun yetmez. Yani benim götürdüğüm boru.